Merhaba, Gülşah'la çektiğimiz Pazar Sohbetleri serimizin ikincisi cinsellik üzerine olacak. Çok geniş bir alan aslında bu.
Cinsel hazza dönük tüm eylem, davranış, belki de hani söylemlerin de tümü diyebiliriz. Bir çift için cinsellik aynı zamanda sarılmaktır deriz biz. Yani dokunuşlardır deriz. Ama cinsellik deyince sanki seks gibi algılanır. İki tane çok önemli kural var bizim için. İlki rıza ve onay. İkinci kural da fiziksel ve ruhsal olarak birbirlerine zarar vermemeleri gerekiyor.
Bunu partneriyle konuşamaz mı? Yani sen böyle bir şey söyledin, bu beni rahatsız etti, benim hoşuma gitmedi. Tabii bunu da konuşmaktan çekinme ihtimali var en başta.
İhtimali var.
Cinsellik tabii biraz böyle akışkan bir şeymiş gibi. Hani gerçekten böyle mi acaba?
Yani toplumun, yani bizim toplumumuza dair önemli sorunlarından biri de bu. Onu zaten sağlıklı yaşayabilse herkes, biz bu kadar cinsel işlev sorunuyla belki karşılaşmayız.
Karşılaşmayız. Enteresan bir şey, yani karışık bir şey. Şimdi cuma akşamı cinsel kimliği, yani uzun senelerdir gay olan ve hani gay olan, uzun senelerdir demeyeyim, gay olan zaten yaratılışı gereği ve bunu da hani saklamayan ve bunu kimliğini de açıkça ortaya koyan bir arkadaşımla da yemekteydim.
Hı hı.
Yani bir yemekteydim, o da vardı ve bir konu konuşulmaya başladı. Bu sosyal mecralar var ya, kişilerin eşleştiği mecralar.
Evet, evet.
Onların birinde dedim ki ben de işte pazar günü çekim var, cinselliği konuşacağız. Aa dedi, mesela dedi bu mecralarda dedi şu da oluyor dedi. Karım var,
Hı hı.
hani okey mi senin için? Hani evliyim ve karım var.
Evet.
Bu o kadar çok erkekle karşılaşıyorum ki böyle dedi. Peki dedim bunu ben söyleyebilir miyim söyleşide? Evet tabii ki söyle dedi.
Hı hı.
Aynen dediğin şey gibi belki hani bunları zamanında yaşanamadığı için bazı şeyler, bir sürü kişi evli ve bir sürü kişi aslında cinselliğini aslında homosexually yaşamak istiyor ve hayata geçiremiyor ve bu da tabii ki arka yollara, kara borsaya, yani kapalıya inmeye sebep oluyor.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Aslında ne kadar acı bir şey bakıldığında.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Böyle çok fazla insan var.
Evet, sıkıntılı bir konu.
Evet.
Tabii yani bunun sınırları düşünüyorum ben bazen. Şimdi benim de genç bir kızım var. Bunlar tabii o yaşlarda yavaş yavaş ilerledikçe, daha çok ufak, gençliğin başında daha, ama ilerledikçe tabii yavaş yavaş gençler kendilerini denemeye, keşfetmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Biraz uzaktan, biraz başkalarının yaşadıklarıyla, biraz gözlemleyerek, bazen ilerleyen yaşlarda kendileri de yaşayarak, umuyorum ilerleyen yaşlarda. Çünkü burada bence bilgi paylaşımı çok önemli. Çünkü gençler gidiyorlar, biriyle birlikte oluyorlar. Çok küçük yaşta bilgisizce ve sonra hayatları boyunca kimse dokunmasın kendilerine istiyorlar.
Hı hı.
Halbuki çok önemli bir alan ve ben şunu söyledim kızıma. Bir yaşarsın cennet olur biriyle, başka biriyle yaşarsın cehennem olur.
Hı hı.
Öyle bir şey cinsellik değil mi? Doğru.
Evet, yani o ilk deneyim bizim de çok üstüne basarak öyküyü alırken, cinsel öyküyü kişinin alırken dikkat ettiğimiz bir yer.
Tabii. Hı.
Oradan aldığı herhangi bir yanlış öğreni veya his, duygu, beden duyumu hakikaten sonrasındaki cinselliğinde çok etkili olabiliyor.
Çok etkiliyor. Tabii.
Ama duyduğu herhangi bir cümle bile. Yani mesela bizde şey var, kuzenim ilk cinsel birleşmesinde evlendiğinde o kadar acımış, kanamış ki falan.
Ha, doğru. <chuckles>
Bunu ilkokuldayken bu şekilde duyuyor bir kız çocuğu ve sonrasında bu bir vajinismus tanısı almasına yol açabilecek bir travmatik etki bırakabiliyor.
Duyuyor. Tabii. Kodlanıyor.
Sadece duyduğu bir cümle.
İşte, tabii böyle çalışıyor sistem aslında, her şey bir noktada birbiriyle bağlantılı.
Evet. Evet.
Yani çok geniş bir konu cinsellik. Bizim söyleşilerimizden birinde aslında en büyük, hatırlıyor musun sen sözünü?
Hı hı.
Beyinde.
Evet, en önemli cinsel organımız beynimizdir.
Yani cinsel organımız beynimizdir ve bu bence çok doğru bir cümle.
Evet.
Biz bunu sevgili Kerem Dündar, o da bir nörolog.
Evet.
Sen ben de biz aşk üzerine konuştuğumuzda da beynin aslında ne kadar önemli bir organ olduğu, bir sürü şeyin aslında oradan yönetildiğini ne kadar çok konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani bu Esther Perel de şey der, çok hoşuma gidiyor. Aslında sizin bir sonraki orgazmınızla bu orgazmınız arasındaki şey arada yapılan her şeydir ilişkide.
Hı hı.
O kadar doğru bir nokta ki bu.
Çok önemli.
Yani çok önemli. Şimdi sen bir erkekle veya bir kadınla birliktesin.
Hı hı.
Cinsellik yaşıyorsun, zevk alıyorsun ve sonra hayat başlıyor.
Hı hı.
Ona nasıl davrandığın, nasıl tutum takındığın, ne duygular yarattığın tabii ki direkt cinselliğini etkiliyor, değil mi?
Tabii ki biz cinsel terapi sürecinde tek odağımız cinsellik olarak çalışmıyoruz hiçbir zaman. Zaten ilişki dinamiklerine de bakıyoruz.
Hı hı.
Zaten ilişki sorunları olan, iletişim eksiklikleri veya hataları olan çiftlerde cinsel terapiyi almadan önce siz diyoruz bir çift terapisinden önce geçmelisiniz.
Terapisine gidin, değil mi? Doğru.
Evet, çünkü zaten hayranlık çok önemli cinsellikte.
Hımm.
Hayranlık duyacak birbirine ve beğenildiğini ve hayranlık duyduğunu hissedecek ve görecek.
Hımm. Hissedecek.
Yani hiçbir güzel söz duymayan bir kadının sadece yatakta hadi sevişelim diyen bir adama karşı hissettiği istekle oradaki hazzın doruğuna ulaşırkenki süresi bile burada apayrı.
Apayrı. Evet.
Yani bunlar çok önemli detaylar. Zaten bizim hocanın da en çok önem verdiği şeylerden biri o terapi için verdiğimiz egzersizlerden önce çiftler ne yapıyorlar soruyor musunuz? Yani bir sohbet ediyorlar mı, bir sinemaya gidiyorlar mı, güzel bir paylaşımda bulunuyorlar mı?
Hımm. Bir şey paylaşıyorlar mı? Tabii.
Yoksa biri maç izliyor, öteki telefonunda sosyal medyada izliyor, hadi o egzersizimi yapalım mı diyorlar.
Hımm.
Bunlar bile çok önemli.
Evet.
Hatta mesela çok sevdiğim bir hocam Doğan Şahin hep şey der, ben çiftlere 3 en az birbirinize iltifat edeceksiniz derim.
<chuckles> Ama çok doğru.
Çünkü iltifat etmeyi de atlıyoruz.
Tabii yani.
Ve hani beğendiğine dair, sevdiğine dair gün içinde iletişimleri de hiç olmayan çiftler var. Hiçbir dokunuş yok. Yani sadece akşam herkes sorumluluğunu yerine getiriyor. Otomatik pilota bağlı gibi görevlerini.
Görev.
Bunların eksilmesi zaten cinselliği çok eksiltiyor.
Düşüren bir tabii.
Tabii ki. O yüzden davranışlar, sözler, ilişki beklentilerinin karşılanması oradaki yaşanan cinselliğin de kalitesini çok ciddi etkileyen parametreler.
Tabii. Şimdi ben bu işleri yapmaya başladığımızdan beri tabii kafa da yorunca fark ettiğim bir şey var. Bu ilişkilerde de, yani romantik ilişkilerde de, cinsellikte de şöyle bir refleksi olabiliyor insanın. Ya canım zaten hayattaki her şey zorlama. Bari bunu da işte hoşlanıyor ya biriyle, doğal mesela çekim oluyor.
Hı. Hı. Hı hı.
Zannediyor ki insanlar gerisi de doğal olarak gelecek. Tabii ki gelir bir kısmı doğal olarak ama yani emeksiz hiçbir şey yok, güzel olan hiçbir şey. Cinsellik dahil, ilişki dahil.
İlişki dahil, evet.
Buraya emek vereceksin, zaman ayıracaksın, kafa yoracaksın. Nasıl daha iyi olurum diyeceksin, bu kadını, bu adamı nasıl daha iyi etkileyebilirim diyeceksin. Yani Haluk Özbay hep onu sorar. Der ki bana, bu kitaplar niye mesela güneşe doğru yürürlerken bitiyor? Bir düşündün mü özellikle? Veya bu filmler mutlu sonla, hepsi mutlu sonla.
Hı.
Hep böyle büyümedik mi?
Hı hı.
Esas iş sonra başlıyor <laughs> çünkü yani. Esas iş hakikaten tamam biz birleştik çok güzel. Kainat üzerine düşeni yaptı, bizi bir araya getirdi. Etkilendik, hoş adam, hoş kadın dedik veya homoseksüel bir çift de olabilir. Sonra ne olacak? Emek, değil mi? Ya onu anlıyorum söylediklerinden.
Önceliklendirme.
Ha tabii.
Tabii ki bir de önceliklendirme. Yani insanların öncelikleri de değişmeye başlayabiliyor. Ama ilişkinin başında da zaten işaretlerin aslında birçoğu ortada oluyor. Yani o aşk duygusunun işte o Kerem abiyle de sohbetteki detay da buydu.
Ha, evet.
Hani aşk duygusu bazen işte bizim mantıklı düşünme beynin kısmına da biraz böyle inhibisyon, baskılama yaratıyor.
Tabii.
Göremeyebiliyoruz yani. O yüzden ilişkilerin böyle bir evliliğe veya ciddiyete geçmeden önce bir en az 4 mevsim geçsin der Murat Dokur'da mesela üzerinden.
Tabii. Tabii. Ha, doğru. Doğru.
Ki tanıyabilsin, anlayabilsin kişiler birbirini.
Tabii.
Aşk duygusu çünkü bunu biraz görmez, görünmez kılabiliyor.
Tabii. Chemical, yani kimyasal nedenlerden ötürü göz. <laughs> Yani hormonal yani tamamen.
Kesinlikle yani tamamen
İşte kimisi virüs der, kimisi hastalık der.
hı hı.
Doğru, bir anlamda öyle bir şey aşk.
Evet, evet, evet. Bir tarafıyla bağımlılık.
Ona bir süre tanımak lazım tabii.
Evet, bir tarafıyla da bağımlılıkta da beynin aynı bölgesinin aktif olduğunu gösteren fonksiyonel MR cihazlarında çalışmalar var.
Evet.
Yani aynı bölge, yani bağımlı olunan maddede düşünüldüğünde, kullanıldığında aktif olan bölgeyle aşık olunan kişinin görülmesiyle veya onun düşünülmesiyle aktif olan bölge aynı.
Tabii. Aşk.
O yüzden de zaten bazen işte ilişki zarar vermesine rağmen onun içinden niye çıkamıyor? Çünkü hani sigara içiyorum, bana zarar veriyor ama bir taraftan haz var içinde.
İçindeyim tabii. Tabii.
Bırakamıyorum demesi gibi ilişkide de aynı şey geçerli aslında. O yüzden bu kısım önemli.
Evet. Bu şiddet kısmına değindik ama ben nasıl diyeyim? Yani şunu vurgulamak istiyorum. Bir şiddete maruz kalındığında o cesareti bulup aslında bunu bir konuşmak lazım, değil mi?
Hem konuşmak hem de aslında şiddetin de bu arada sonrasında kanıtlanabilmesi için, yani benim yine danışanlarımda gördüğüm bir eksiklik. Yani o anda gidip bununla ilgili bir adli rapor tutturmak gibi, kıyafetini bile değiştirmeden bu arada hemen bir yasal anlamda veya işte sağlık kuruluşunun acil servisine başvurmak gibi bir eylemde bulunmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü maalesef ki hala yasalar karşısında bizler kanıt sunmak durumundayız. Yani o şiddeti ispat edebilmek adına, yani orada kadının veya işte şiddete maruz kalan erkeğin
Hı hı. Erkek de olabilir, evet.
beyanı esastır gibi bir kabul görüş yok. Çünkü zaten hukuk böyle işleniyor, yani kanıtlarla işliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hani buna maruz kaldım, bu oldu. Ama hani var mı raporun, adli rapor veya bir şey, herhangi bir başvurun yok. O zaman işte biz bunu nasıl ispat edeceğiz? Çünkü hakim bizden kanıt istiyor. Ben bu konuda bir uyarıda bulunabilirim. Yani mutlaka hemen, tabii ki bu evlilik içi olduğunda bile böyle.
Hı.
Yani bunlar da çok fazla görüyoruz.
Ne kadar zor bir şey ya. İşte mesela 10 senedir evlisin, adam birden böyle şiddet göstermeye başlıyor. Tabii daha önceden bunun işaretleri görülür de belki belirli dönemlerde tabii şiddetlenebiliyor da bu diye düşünüyorum hani.
Hı hı. Hı hı. Evet. Yani hiç çok.
Ya bu çok zor bir şey. Çoluk çocuk da varsa yani ispiyoncu mu olacağız şimdi bile devreye girebilir yani burada ama bu işin yolu bu.
Hı hı. Evet. Evet. Yani Dünya Sağlık Örgütü'nün çalışmalarında her 4 kadından birinin aslında cinsel şiddete maruz kaldığı söyleniyor.
Hı.
Ama tabii ki bu şöyle bir söylem. Yani aslında daha çok da olabilir. Bu artık buna söyleyen, açık eden kadınlar sayesinde duyduğumuz bir şey.
Konuşmuyorlar. Evet. Tabii.
Ben de tabii ki şimdi bunu kadın olarak söylüyorum ama tabii ki erkeklerin de şiddet gördüğü paylaşımlar ve deneyimler var.
Tabii şiddet deyince şunu da eklemek istiyorum. Şiddet dediğimizde sadece fiziksel değil, terörize edilmek de bir şiddettir. Yani size bir direkt vurulmaz, işte direkt bir şey yapılmaz ama kafanızın yanına bir şey fırlatılması veya evin birbirine sokulması, evde eşyaların atılması, bu da bir şiddet aslında değil mi?
Hı hı. Evet. Hı. Evet. O da bir şiddet, sözel şiddet var bir de.
Tabii. Hı. Ha.
Yani bunu yine cinsellik esnasında da böyle hakaret etmek gibi, bundan keyif alamak gibi de deneyimleyebiliyor insanlar.
Hı.
Aynı şekilde de ilişki içerisinde de yani onu aşağılayarak, kötüleyerek, yani bir saat önce "Aa, ne güzel olmuşsun" diyor. Sonra "Aa, işte popon gene kocaman olmuş, hiç kendine bakmıyorsun" diyor falan.
Bu ne? Bunu narsisizmle de ilişkilendirenler oluyor aslında.
Evet. Yani bir aslında manipülasyon gibi.
Biraz. Hı. Hı.
Neden? Çünkü zaten hani hep onu zaman zaman kötüleyecek ki hani bak benim sayemde iyisini hissedecek.
Ha, ne enteresan.
Çok enteresan.
Yani etrafındakileri pasifize etmek, hep kendinin daha onların ona bağımlılığı sayesinde iyi olduğunu hissetmelerini sağlamak narsistlerin en sık kullandığı manipülasyonlardan biri.
Araçlardan biri.
Tabii.
Bir şey daha soracaktım. Bu aşağılama nasıl bir şey?
Hı hı.
Yani birlikte olduğun kişiyi aşağılayarak bu nasıl bir duygu? Mesela bana çok değişik geliyor.
Hı hı.
Mesela bir ilişkinin içerisindesin. Kadın da yapabilir bunu, erkek de. Onu cinsellikte de yapabilirsin bunu. Gündelik hayatında. Ne veriyor olabilir bu kişiye?
Evet. Burada biraz daha üstünlüğe dair bir hissediş olduğu genelde o tarz kişilerle yapılan görüşmelerde ortaya çıkan sonuç bu. Yani üstün olduğunu hissettirdiği için.
İstiyor.
Yani daha aslında etken pozisyonda olmak gibi. Aslında bu sadist mazoşist ilişkilerde de böyle bir taraf var ama mesela sadizmi uygulayan kişiler de bir tarafıyla mazoşizmi de seven insanlardır. Hani ilişki dinamikleri değiştiğinde o role de geçebilirler diye bir kabul ediş vardır. Burada da dediğim gibi daha üstün olmaya, yani hakaret edebilen, o kişiden üstün olduğu için her istediğini söyleyebilen bir yerden kendini belki daha güçlü hissediyor.
Hı hı.
Daha orada baskın ve dominant hissediyor. Bu işte efendi köle fantezilenmesindeki pozisyon alış gibi.
İlişkisi gibi.
Bunu mesela kadın da yaptığında aslında aynı hissiyata geçiyor.
Ya tabii. Aynen.
Yani benim gibi üstün olan böyle bir temeli var.
Ne enteresan. Yani aslında güzel bir cinsellik yaşayan, bundan haz alan insanların ne kadar şanslı kullar olduklarını ben anlıyorum söylediğin zaman.
Evet.
Çünkü kişinin psikolojisi çok önemli.
Evet.
O kişi sağlıklı bir psikolojiyle gelecek ki oraya güzel, sağlıklı bir cinsellikte yaşayabilsin. Sağlıklı olmayan bir kişinin sağlıklı bir cinselliği olma şansı yokmuş gibi.
Yok.
Evet.
Yani cinsel işlev sorunu yaşayan çiftler geldiğinde bizim zaten bir sürü ekarte etmemiz gereken hastalık var. Depresyon mesela bunlardan en önemlisi.
Doğru.
Ya da zaten mesela bir kaygı bozukluğu sürecindeyse eğer performans kaygısı da yaşıyor.
Doğru.
Yani yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım gibi oradan da besleniyor. Dolayısıyla evet, cinsel işlev sorunun asıl ilk tanısı zemini tamamen başka bir psikiyatrik tanı da olabiliyor. O yüzden oraları da mutlaka elememiz gerekiyor, check etmemiz gerekiyor.
Check etmek lazım. Evet.
Evet.
Yani bunları duyunca lütfen <laughs> ya kim girecek bu işe demeyin. Çünkü buraya girmeden hakikaten huzurlu bir hayat ve cinsellik olabileceğini ben düşünmüyorum seninle de konuştuktan sonra. Yavaş yavaş toparlayacağım. Derin aslında çok uzun konuşmadığımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Zaman nasıl geçti anlamadım. Bilmiyorum bile kaç dakika olduğunu ama önemli şeyleri konuştuğumuzu hissediyorum.
Hı hı.
Gülşah, bu noktada eklemek istediğin veya sormak istediğin veya özellikle söylemek istediğin.
Kesinlikle. Evet. Yani benim söylemek istediğim şu, Cinsellikten keyif almadıklarını ya da bir şeylerin yolunda gitmediğini düşünen her insanın mutlaka bunu keşfetmek üzere adımlar atması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Yani neyse eksiklik, ya ben bunu niye yaşayamıyorum? Yani orgazm olamayan bir kadın niye bunu kabullenip ya ben de olamıyorum işte deyip yıllarını böyle geçiriyor?
Yazık.
Veya evet, yani bu ya da mesela isteksizlik gelişiyor ama hani bundan da utanıyor, bunu konuşmaktan da utanıyor. Yani çiftler kendi arasında bile konuşmaktan utanıyorlar.
Konuşamıyor.
Bunu aralarında konuşmaktan çekinmesinler. Bununla ilgili uzmana, yani bir kadın doğumcuya, üroloğa önce gidip sonrasında cinselliğe dair tabii ki bir uzmanla görüşüp bunu keşfetmek ve bunu çözebilmek bence çok sağlıklı.
O da yönlendirir zaten diye düşünüyorum. Evet.
Bundan çekinmesinler diye bir tavsiyede bulunurum ben.
Tabii. Evet, çok önemli bir nasihat.
Hı hı.
Çok çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli oldu.
Ben teşekkür ederim Özüm.
Umarım izleyenler de keyif almışlardır. Özgürlüğünüzü keşfedebilmeniz dileğiyle diyoruz ve cinselliğinizi. Hoşça kalın.
Hoşça kal.